Yayında 3 numaraya doğru ilerliyoruz. Evet, baskın var 3 numara. Selamünaleyküm.
Eski Zaman Gazetesi'nin buralar diye. Ben kaçırmışız.
Volkan Bey burada.
Yayına geç kaldın oğlum.
Yasin Bey. Şu an yayındayız arkadaşlar. Aleykümselam. Canlı yayın başladı. Evet.
Çağrı içmişim.
Dikkat edin arkadaşlar. Ozan Bey sahaya çıkıyor. Murt Bey, Sercili Bey.
Serci.
Evet. Yasin Bey de burada. Sarılışıyorlar.
Hiç yok üstünde yani. Siktir o zaman. Çağırırsan. Siktir o zaman.
Canlı yayınımızda
O mu senin patlamış?
Yok lan, patlayan işte.
He.
Şuraya bir 404 yapıştırsam.
Oğlum onu kolibantıyla yapıştır gitsin.
Ya şey sıkıntı yapıyor.
Otomatik döndürmeyi açtım.
Erken mi geldin?
Evet. Soyunma odasında Volkan Bey. İsim neydi senin arkadaşın?
Enes abi. Enes.
Enes Bey, şimdi futbolcularımız hazırlanıyorlar. Aleyküm selam. Bunu yatay pozisyona çeviremiyor muyuz? Şöyle yapınca cihaz eski konuma döndü. Ekran yayın özelliği kilitli diyor. Aa, bir dakika. Ekran yayın özelliği kilitli diyor. Bunu nasıl düzelteceğiz?
Nasıl gidiyor? İyi abi valla. Sen erken mi geldin? Ne yaptın? Yo, iyi.
Sado soyunuyor.
Valla. Hafta sonu Trabzon maçı var.
Bu ekran yayın özelliğini düzeltemiyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl düzelteceğiz?
Trabzon Galatasaray. Bakalım ne olacak.
Yayını tekrar mı açalım?
Görüyorsun bahisleri değil mi? Hayır abi. Çılgınlar gibi, çılgınlar gibi.
Yayını maç öncesini şimdi açalım. Maç sırasında yatay çevireceğiz. Şu an için. Evet, maç öncesini dik pozisyonda izliyoruz. Çekiyoruz arkadaşlar. Ozan Bey nasılsınız?
Yolu bulamıyor yolu.
Ozan Bey hazır mısınız maça? Kondisyon sağlam mı? Neler söylemek istersin? Hemen gel. O zaman Nuri Bey. Nuri Bey'in oturuşu tam bir Bağcılarlı oturuşu.
Ne yapalım, alışkanlık.
Sigarayı hemen kapattık.
Bak. Yasak değil mi onlar?
Yasaklı madde.
Ne yapıyorsun?
Şey koyuyor onun üzerine.
Bip. Herkese selam söyle abi demiş. Aleyküm selam. Sado sen misin? Sado mu aradı bilmiyorum. Herkese selam söyle.
Sadomazo diyorlar.
Lan Nuri Dizo. Mustafa. Kim bu?
Kim ne? İsmi yazmıyor mu?
Atakan büyük sürprizim bu muydu?
Nuri Dizo yazıyor.
Mustafa diyor işte.
Grupta yazdığımı yapacağız zannettim.
Kim o? Efendim canım.
Grupta yazdığımı yapacağız zannettim.
Mustafa diye bir arkadaş seni tanıyormuş Nuri.
Kimi?
Mustafa kendini tanıt Mustafa.
Ben Nuri değilim, Nuri orada.
Yok, Nuri'ye söyle.
Bütün Atakan sevenlerine buradan selamlar, saygılar.
Maçta şu an 22 arkadaşımız sizi izliyor.
Sergi Bey.
22 olduk ama abonelik like'lar görünmüyor arkadaşlar.
Oğlum bizi
Like'ları arttıralım. Murat Bey burada. Fenerbahçeli ve Galatasaray.
Evet.
Evet, kötü örnek oluyor.
Hem adamlar 40 yaşına gelmişler, sigara içip maç oynayacaklar birazdan.
Bir tane de sahte Beşiktaş var. Sen de gir. Beşiktaş
Bu da zaten
Bunları
diye yediririz.
Beşiktaşlı.
geri koy kanka.
Paul Pogba.
Yediririz siyah beyaz.
Drogba.
Pogba oğlum ne diyor?
Kopma kim ya?
Servet günah ya.
<laughs> Servet'in koşusunu izliyorsunuz arkadaşlar.
Siz bunu formayı giymezsiniz. Bunu ben çırpıcıdan atmıştım birini.
Servet baksana ısınma hareketleri yapıyor. Servet'i çek.
Evet, Servet mükemmel ısınma hareketleri.
Volki. Volki.
İşte bu.
Servet ısınma hareketleri yapıyor.
İşte bu. Isınıyor. Horon teperip ısınıyor. Aleykümselam. Onur yazıyor arkadaşlar. Aleykümselam Onur. <laughs> Evet, ısınıyor. Sercili. Koppa burada 6 numara. Eller cepte ısınıyor. Koppa. O
Molaf bundan sonra bunun adı Molaf amına koyayım.
Malaf malaf. Murat'ın lakabı Malaf bundan sonra.
Murat ne yapmış öyle? Evet. Niye patlamış? Hayda. Neyle oynayacak? Çarıkla mı?
Oo, suyu başka yerden almışsın.
Evet arkadaşlar, maça son kaç dakika? Ha, son 2-3 dakika kalmış. Durun. 2-3 dakika kalmış. Şu skuterımızı
Kanki onu yan çevirip büyük çeksene.
yan çevirmek için maçtan önce bir ayar çekeceğim. Dur. Canlı yayını.
At ya lan. Sen burası ne?
Ne? Ben burada.
Gideceğim mi?
Ver anahtarı. Ozan Bey, sana açıklama yapmadın. Gel buraya gel. Herkesten yorum aldım. Senden de alayım. Gel lan buraya.
Maçtan sonra konuşuruz beyler.
Evet, Yasin ısınıyor şu anda. Murat Bey sigara ile beraber ısınıyor. Göbekler Obiç. Evet. Zil çaldı. Herkes sahaya doğru.
Al skuterını da gel.
Hadi bakalım. Hadi. Evet. Herkes sahaya doğru ilerliyor. Saha içindeki son ısınmaları da çekelim. Ve maç yayınımız başlasın. Şu YouTube canlı yayını yatay yapabiliyor muyuz? Ona bakacağım telefondan. Genelde dikey oluyor ama. Yatay yapabiliyorsak yatay çevirmeye çalışacağız. Şuradan çeksek daha. Evet, ısınıyorlar. Şuraya bırakalım. Evet, skuterımız burada kalsın. Şimdi bir alarmını kurduk. Evet, sahanın içine giriyoruz. Koşuyoruz biz de. Evet. Evet, Nuri Spor ve Dursun Spor. Burası Nuri Spor'dan Yasin burada. Evet, Nuri Bey şu an
Abi çiğ köfte de o niye ıslak lan?
Top toplayıcı çocuk Nuri. Evet, şimdi kaleye doğru çekiyoruz. Yasin'in bir pozisyonu, evet, alıyor şu anda. Out. Servet şimdi giyiniyor arkadaşlar. 10 numarayla Servet.
Eyvallah.
10 numara. İşte bu. Yasin önü kediler parçalamış önünü. Volkan orta kesti. Sercin. Evet, Murat da ısınıyor şu anda. Görüyorsunuz Murat. Adam tek başına bir efsane. Görüyorsunuz, ısınmaya bak. İşte bu. Evet ya, Servet'i geçemedi. Aleykümselam. Yasin Bey.
Nuri atla bir tane gol atayım.
Yasin efsane futbolcu.
Hatırlıyor musun? Geç.
Evet, şimdi kaleye doğru çekecek. Bakıyoruz. Şut ve gol.
Hasta masta değil bu.
Tekrar mı? Nuri golü yedi gene.
Yemedi ki oğlum, abi dışarı çıktı.
Az önce yedi ya.
Nur devamlı gol.
Evet, kaleci. Kaleci Nuri'nin şu anda degajını izleyeceğiz arkadaşlar. Degaj atıyor. Çok güzel degaj. Evet, Servet.
Islak ıslak. Bak şimdi harekete bak.
Servet şut. Top out. Evet arkadaşlar, hadi ben sağdan çıkıyorum. Ne daha yeter. Kaç tane daha? Servet şut. Kaleci. Hüp.
Çok yukarıdan değil, çok aşağıdan değil.
Bir şut daha ve bir de ben çekeyim şuradan. Oo. İşte bu Murat Bey'in efsane vuruşu. Isınıyor şimdi. Evet, Volkan'ın şutunu da izleyelim arkadaşlar. Hadi Volkan da bir şut çeksin. Hadi Volkan, sen de sıra. Evet Volkan, Drogba. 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 Şut. Ve gol. Bravo. İşte bu. Efsane burada. Oba. Ozan'ın efsane ısınma hareketlerini görüyorsunuz şu anda. Açıyor, açma germe yapıyor. Ozan nasılsın?
Evet evet. Güzel.
Bacaklar açılıyor mu?
Açılıyor.
Hadi bakalım, dikkat et.
90 derece açacağım. Sergen gibi.
Fazla açma, dikkat et.
Sergen gibi bırak. O topu atsana.
Evet. Maç öncesi bitiyor arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kenardan. Maç birazdan başlayacak. Ben de dışarı çıkıyorum.
Ya buraya sen ne yapıyorsun orada?
Hops. Bu kapı niye açılmıyor lan? İçeri açılmıyor, dışarı açılıyormuş. Ben de içeri açmaya çalışıyorum aslında.
Evet, şimdi bunu yatay çevirmeyeceğiz ama yatay dönmüyor. Şimdi maç öncesi bu yayını burada bitiriyorum. Tekrar yayın açacağım arkadaşlar, takip edin.